Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. Bugün ilk 3 boyutlu projemiz olan Smash The Creeps projemizin tanıtım videosuyla karşınızdayız. Godot'un dokümanlar sayfasına yayınlanan bu ilk 3 boyutlu oyunumuz projesini sizlerle anlatmaya başlıyoruz. Gördüğünüz üzere Godot'un 4.2 versiyonuyla bu proje güncellenmemiş durumda ama biz sizler için bu projeyi Godot'un 4.2 versiyonunda yapacağız. Projenin kodlarını indirdik ve assetlerimizi de bilgisayarımıza indirdik. Godot'un 4 versiyonunda da çalışmadığı için download sayfasından Godot 3'e gidiyoruz ve 3.5 versiyonunu bilgisayarımıza indiriyoruz. Godot'un 3.5 versiyonu ve projemizi masa üstümüze çıkardık. Şimdi 3.5'i editörde çalıştıralım ve projemizi içe aktaralım. Projemizin indirdiğimiz dosyalarından proje.godot ayar dosyamızı seçerek projemizi içe aktarabilmekteyiz. Projemizi içe aktardık, çalıştırdık. Projemiz player sahnesi, enemy sahnesi ve bunları birleştirdiğimiz main sahnesinden oluşmakta. Player'ımızın animation player kısmında da bir salınım animasyonu bulunmakta. Aynı animasyonda enemy sahnesinde yapılmakta. Bunları sizlerle gerçekleştireceğiz. Main sahnesinde de oyunumuzun üzerinde oynandığı alanı, ışık şiddetini, player'ımızı ve dinamik olarak enemy'lerimizi ekliyoruz. Şimdi de projemizi çalıştırarak oyunumuzun nasıl olduğuna bir göz atalım. Oyunumuzu çalıştırdık. Player'ımız yukarı, aşağı, sağa ve sola şekilde hareket edebilmekte. Gördüğünüz üzere az önce size gösterdiğim salınım animasyonunu kullanmaktayız. Enemy'ler ve player'ın çarpışma özelliğini bu projenin tanıtımında sizlere göstermek için kapattık. Player'ımız enemy'leri ezdiğinde ise puan kazanabilmekte. Space'e basarak da zıplayarak enemy'leri ezebilmekteyiz. Bu şekilde bir proje yapacağız. Projemizi Godot'un 4.2 versiyonunda sizler için gerçekleştireceğiz. Projenin tanıtım videosunu sizlerle beraber yaptık. Bir sonraki projemizin tanıtım videosunda görüşmek üzere.